Vazgeçmeye göze alamadığınız hiçbir şey gerçekten sizin olmaz. Siz onun olursunuz. Hala paragraf kampıma başlamayıp tembellik yapmaktan vazgeçmezseniz netleriniz artışa geçmez. Ama yirmi bir günün sonuna kadar benimle birlikte olursanız netlerinizdeki artışa birebir şahit olursunuz. Bugün paragrafta ana düşünce işliyoruz arkadaşlar. Ana düşünce bizim için çok önemli biliyorsunuz ki. Paragrafta ana düşünce nasıl bulunur? Paragrafta ana düşünce nedir? Bir paragrafı okuduğunuzda size kesin olarak çıkarılabilir ya da bu paragrafın ana düşüncesi nedir gibi sorular sorulduğunda aldığınız cevaplar tam olarak bu videoda. Çok önemli bir konu çünkü hemen her sınavda en az iki soru getiriyor. Aslında çok basit bir konu ama burada teknik bilmek çok önemli arkadaşlar. Şimdi tekniklerimizi ben tahtaya yazdım. Birlikte konuşa konuşa bir gideceğiz. Burada paragrafta ana düşünce nasıl bulunur? Diğer bir ismi ana fikirdir. Burada paragrafı kesinlikle okuyacaksınız. Sakın ola okumamazlık falan yapmıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tarıyoruz aslında paragrafı ve genel olarak size şunu söyleyebilirim ki ana düşünce sonuç cümlelerinde bulunur. Ama genel olarak diyorum. Bakın yanlış anlaşılmasın bu. Yani o yüzden okuyacağız diyorum. Ama böyle çok zorlandınız, bulamıyorsanız biraz daha sonuca inebilir, sonuca odaklanabilirsiniz. Orada da biraz kelime avcılığı yapacağız. Kelimelerin karşıladığı ifadeler burada bizim için çok önemli olacak arkadaşlar. Ana fikir okuyucuya verilmek istenen mesajdır. Şiir içinde aynı durum söz konusudur. Şimdi her zaman paragraf vermek zorunda değil. Bazen bir şiir verip bunun ana fikri nedir derse aslında orada da okuyucuya verdiğiniz mesajdır. Ama şiir içinde daha çok bir duygu mesajı verirsiniz, tamam mı? Paragrafta ama verdiğiniz şey esas verilmek istenen mesaj. Yani ne demek istiyor? Bunu görmeniz lazım. Size bir paragraf verildi. Ekonomiyle ilgili olabilir, bilimle ilgili olabilir, sanatla, tiyatroyla hiç önemli değil. Burada size verilen mesaj ne? Yani aslında bir nevi şunu söyleyebilir miyim? Size çıkarım yaptırmaya çalışıyor. Siz o paragraftan bir çıkarım yapın istiyor. Bu çok önemli. Peki paragrafta ana fikrin temel özellikleri nelerdir? Bir buna bakacağız. Verilmek istenen asıl iletidir. Bu bir bilgi olabilir. Bu bir fikir olabilir ya da bu bir duygu olabilir. Dediğimiz gibi mesela eğitim sistemindeki yanlışlıklar anlatıyor, anlatıyor, örnekler veriyor. Geçmişte şöyleydi, şu an şöyle. Ama bana ne vermek istiyor? Yani esas vermeye çalıştığı şey ne? Muhtemelen şu olabilir. Bir, bu yanlışlığın sebepleri nelerdir ya da bundan nasıl dönülebilir? Ben şöyle yapıyorum. Hani hocam siz nasıl yapıyorsunuz derseniz bu paragraf bir ana düşünce paragrafı karşıma geldiğinde Hızlıca okuyorum ve şıklara inmiyorum hemen arkadaşlar. Zihnimde bir çıkarım yapıyorum. Yani ama basit çıkarımlar, tamam mı? Belki paragraf çok karmaşık olabilir. Felsefi paragraflar özellikle karmaşık oluyor biliyorsunuz ki. Anlamakta zorluk çekiyorsunuz. Çok fazla terim kullanmış. Bunları ben sadeleştiriyorum. En sade haliyle günlük hayatta nasıl konuşabilirim? Bazen bir elektrondan bile bahsedebilir. Bazen nanoteknolojiden bahsedebilir. Fizikteki herhangi bir kanundan bahsedebilir. Dolayısıyla hiçbir zaman duymadığınız çok komplike şeyler de görebilirsiniz. Ama bunu sadeleştirin. Yani adım adım gidecek olursak bize şöyle bir paragraf verildiğinde önce okuyorum, tamam mı? Sonra şıklara inmiyorum. Şıklara inmeden zihnimden birkaç basit kelimeyle onu ifade etmeye çalışıyorum, tamam mı? O zaman diyorum ki birkaç basit kelimeyle ifade et. Ondan sonra senin kelimeyle ifade et. Senin e, şıklara indiğinde aslında o ifade ettiğin şeyin bir böyle değiştirilmiş versiyonu cevap olacak. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben sadece bunu yapıyorum. İstediği kadar zor olsun, istersem hiç duymadığım kelimeler olsun, bunu yapın. Bir de size şunu söylemek istiyorum. Bir paragrafı zorlaştıran şey nedir? Bunu da konuşalım. Siz tabii ki burada kitap okuma alışkanlığı çok önemli. Mesela bazen yorumlar görüyorum, işte teknik meknik yok, kitap oku. Tabii ki, tabii ki önemli ama bu tekniği bilmezsen yapamazsın. İstediğin kadar kitap oku. Yani şöyle söyleyeyim size, ben oturup sizin gibi paragraf mı çözüyorum arkadaşlar? Hayır. Düzenli bir kitap okuyucusuyum, evet o var ama paragraf çözmüyorum. Ama tekniği bildiğim için hangi paragrafa nasıl yaklaşacağımı biliyorum. Bunu bilmezsen ön, mesela okursun bunu, sonra hemen şıklara inersin. Yanlış mesela bu. Hemen şıklara inmeyeceksiniz. Zihninizde basit birkaç kelimeyle onu ifade edeceksiniz. Ondan sonra şıklara bakacaksınız. Sizin zihninizde düşündüğünüz ifadenin değiştirilmiş versiyonu cevap olacak. Bakın bana güvenin. Birkaç tane, dediğim gibi her dersin sonunda diyorum ya, hadi ana düşünce sorusu çözelim. Bir test çözün. Şu söylediğimi yapın. Tam yapmazsanız gelin yazın alta. Tamam mı? Bu kadar da iddialıyım. Bu zamana kadar hep böyle yaptım arkadaşlar. Bir sürü derece öğrencisi çıkardım. Geçen sene Türkiye bin yüz doksanıncısı, Türkiye kırk dokuzuncusu benim öğrencim. Yani ben onlara da bu şekilde öğrettim. Dolayısıyla yani kırkta kırk adına gittiğimiz bu yolda bu teknikleri kullanıyoruz ki onlar da zaten kırka sıfır yaptılar. Dolayısıyla bunu kavramak çok kıymetli, tamam mı? Hem bir de şu da önemli tabii ki. Kitap okuma alışkanlığına geleceğim. Mesela ilk defa duyduğunuz bir kelime düşünün. Yani siz mesela ne olsun? E, fizikteki elektronları ilk defa duydunuz. Bununla ilgili böyle bilimsel bir paragraf verdi. Ve e, orada işte elektronların çarpışması vesaire bayağı böyle ifade ediyor. Ya da işte nanoteknoloji kavramı ilk defa duydunuz. Bununla ilgili bir bilimsel bir şey var. Ya da kripto paralar, kripto paralarla ilgili biraz daha böyle teknik bir şeyler duydunuz. Paragrafın içinde okuyorsunuz.
İlk defa duyduysanız zaten bir kelimeyi ilk defa görmek ya da duymak onu algılamak için biraz zaman ister. O yüzden tabii ki kelime e, haznenizin geniş olması önemlidir. İyi bir okuyucu olması tabii ki önemlidir ama siz on ikinci sınıfsa, sınıftaysanız şu anda bunu yapması tabii ki çok mümkün değil. Ha, mezun grup biraz daha yine de ben diyorum ki günde on dakikalık on beş dakikalık okumalar yapalım ama bu okumayı yaptınız diye kırkta kırk yapacaksınız diye bir şey yok. Bu teknikleri kullanırsanız kırkta kırk yapacaksınız, tamam mı? Bunda bir hemfikir olalım. Şimdi birkaç basit kelimeyle ifade ettiğiniz zaman cevap zaten doğru çıkacak arkadaşlar. Devam ediyorum. Dedik ki verilmek istenen asıl ileti. Bu bir bilgi olabilir, fikir olabilir ya da duygu olabilir. Yani aslında paragraflar bölümlere ayrılıyor biliyorsunuz ki sanatsal paragraflar, felsefi paragraflar, bilimsel paragraflar, ekonomiyle ilgili paragraflar, herhangi bir değişik konuyla, dinle ilgili mesela geçen bir soru çözmüştüm. Bu Habil Kabil olayı var ya, o Habil'le Kabil'in işte birbirleri ile son zaten bir münakaşaları oluyor biliyorsunuz bir kız için. Ondan sonra onu anlatmış. E, Tanrı'ya verdikleri ödül diyor. İşte bir tanesi e, kurban kesmiş, bir tanesi ne yapmış? E, tarımla ilgili bir şey. İşte buradan yaptığın çıkarımı istiyor mesela senden. E ne yapacaksın işte orada? Kendin şuradan işte tarımsa tarım neye karşılık gelir mesela? Kurban neye karşılık gelir? İşte tarım neye karşılık gelir? Yerleşik hayattır. Ama işte kurban o hayvanlar, kedi, işte keçiler, inekler falan bunları ne yapıyorsun? Otlatıyorsun. E o zaman bu nedir? Tarihi de konuşturuyorsun burada. E, tarih bilgisiydi. E, bu nedir? İşte yerleşik hayata geçememe, göçebe bir toplum. Yani cevap bu böyle bir şeydi zaten de. Dolayısıyla bu olayı mesela ben, evet ben biliyordum ama bunu çözdürdüğüm öğrencim olayı bilmediği için zorlandı. Bu ne ya, ben bilmiyorum böyle bir şey. İşte ilk insan Adem'den hareketle böyle bir paragraf oluşturmuşlar. Dolayısıyla dinsel bir paragraf da olabilir. Sanatsal bir paragraf da olabilir. Fiziği de anlatabilir, kimyayı da anlatabilir, biyolojiyi de anlatabilir. Oradaki deneylerden de bahsedebilir. Dolayısıyla ama her ne anlatırsa anlatsın, yapacağımız şey kelimeleri basite indirgemek. Basite indirgedikten sonra o cevaba bakmak ama İlk olarak kesinlikle şıklara bakmıyorsunuz, tamam mı? Bu çok önemli. Peki ana fikir metinden çıkarılması gereken derstir. Bakın bunun altını bence şöyle bir yıldızlayalım ki bu yıldızlar bizi sınavda yıldız yapacak, değil mi? Arkadaşlar metinden çıkardığınız ders, yani sen oradan ne çıkardın? Sana ne verdim ben? Mesela ben şu an size ne verdim? Bunun ana fikrine ne dersiniz, bu dersin ana fikrine? Hocam paragrafta şu soru tarzının çözülmesi, ana fikir soruları nasıl çözülür bu. Ben size bunu verdim şu anda. E tamam işte aynı mantık arkadaşlar. Herhangi bir paragrafta içeriği hiç önemli değil. Verilmek istenen ne size, ama bunu en basit şekilde kendiniz zihninizde ifade edip şıklara iniyorsunuz. Karmaşık paragrafları basite indirgeme yöntemidir bu. Peki devam ediyorum. Başka hangi soruları sorun? Bakın ana fikir sorularında da paragrafa bir takım sorular sorulur. Nedir hocam bu? Bu metin hangi amaçla yazılmıştır? Buna cevap alın. Okudunuz.
Deyin ki bu metin hangi amaçla yazıldı? Ver cevabı kendin. Basit bir şekilde ver. Sonra in şıklara, tak cevap çıkacak. Tamam? Yine bu metinde okuyucuya verilmek istenen mesaj nedir? Mesela ne verilmek isteniyor sana orada? Sen oradan ne al isteniyor? Bunu cevaplarsanız zaten cevabı bulacaksınız. Mesela benim derslerimdeki ana fikir en basitinden. Nedir? İşte size teknik öğretmek. Mesela K artı K diyorum değil mi? İşte oradaki teknik nedir? Bunu öğretiyorum. Yani ana fikrim ne benim? Ezberletmeden öğretmek değil mi? Oturup da binlerce kelime ezberleyemezsiniz. Zaten size hep bunu aşılıyorum ben. Ezberleyemezsiniz. Bunun bir tekniği var, bunun bir matematiği var. Bunu çözelim. Heh, bunun gibi işte. Size verilen o paragrafta da bana burada ne anlatmak istiyor, ne çıkarım yapmak istiyorum bu paragrafı okuduğumda ve bana verilen mesaj nedir? Bunu istiyorum arkadaşlar, tamam mı? O zaman şunu yapabilir miyim bütün bu anlattıklarımdan hareketle? Paragrafta ana düşünce soruları daha genel yargılar içerir. Çok öznellik olmayabilir. Bakın olmayabilir diyorum, olabilir. O yüzden ben biraz daha genele hitap ederek konuşuyorum bunu. Tabii ki bakacağız ediyor mu etmiyor mu diye. Ve biraz daha böyle nesnel, biraz daha kesin yargılar, biraz daha mesajımsı bir tavırlar, tamam mı? Bunu göreceğiz. Yani mesela bence, işte ona göre, şuna göre falan gibi bir takım cümleler ana düşünce olamayacak mesela, değil mi? Yani dolayısıyla burada vermek istediğim şey şu arkadaşlar, tekrar bir sonunu sona erdirelim. Önce paragrafı verdiğimizde okuyoruz, okuyoruz, okumamazlık yapmıyoruz. Okudunuz. Sonra kendiniz bir çıkarım yapıyorsunuz basit ifadelerle. Diyorsunuz ki bana burada metinde çıkarılmam, çıkarmamı isteyen ders nedir? Yani bu adam benden ne ders çıkarmamı istiyor? Bunu yazan adam diyorsunuz. Sonra bu metin hangi amaçla yazılmıştır? Zaten bu soruya da cevap alabilirsiniz. Ya da burada verilmek istenen mesaj nedir? Heh, aldın cevabı. Sonra basit böyle birkaç kelimeyle yaz yanına, in aşağı, cevap o. Hiç merak etmeyin, cevap o. Çok zorlandığınız metinler varsa üşenmeyeceksiniz. Yani zaten paragraflar artık kısa. Yazın, yapamadığınız sorular da varsa yazın aşağı, ben de bakayım arkadaşlar. Bu arada bazı öğrencilerimiz uzun sorulardan çok böyle muzdarip, hocam uzun olmasın diyorlar. Ama size şunu söylemek isterim ki bir şeyi ne kadar kısa anlatırsanız o kadar az bilgi verirsiniz. Dolayısıyla kısa paragraflar daha zordur arkadaşlar. Çünkü yoğun anlatımlıdır. Az sözle çok şey vermeye çalışır size. Bu sebeple bence uzun paragraflardan korkmayın. Çünkü bir şeyi ne kadar çok uzun anlatırsanız o kadar çok ipuçları vermiş olursunuz. Tamam mı? O yüzden uzun paragraflardan da korkmuyoruz ama zaten son dönemlerde yoğun olarak kısa paragraflarda geliyor. Evet, ana fikirle ilgili arkadaşlar benim tekniğim bu bu arada.
Siz de işte on beş, on kaç yıldır öğrencisiniz? on beş yılınız var galiba değil mi? Bir on dört on beş yılınız var. Şimdi bu kadar yıldır hepimiz paragraf görüyoruz. Paragraf hayatımıza beşinci sınıfla birlikte giriyor. Sizin farklı teknikleriniz varsa ben de öğrenmeye açığım, biliyorsunuz. Çok severim böyle yeni, orijinal teknikler. Lütfen aşağıya yazın. Hocam ben de şunu yapıyorum, hep çıkıyor. Mesela bunun gibi. Bu benim kendi geliştirdiğim bir teknik. Ben de yıllardır işte on beş yıldır öğretmenlik yapıyorum. Yani onun öncesinde öğrencilik hayatım, üniversite hayatım falan sayarsanız zaten ben de e, bu yollardan geçtim. Bu da benim kendi kullandığım bir teknik. Çalışıyor. Teknik hiç şaşmıyor. E, bir siz deneyin lütfen. Bir tane test çözün. Hiç önemli değil. Yani daha fazla da çözebilirsiniz ama bir testte bir deneyin şu söylediğimi. Deneyin. Kaç yaptığınızı aşağıya bir yazın. onda on, İşte on ikide on iki, on beşte on beş cevaplarını alacağıma eminim arkadaşlar. Kampımız hız kesmeden sürüyor. Az kaldı, az kaldı, bitecek ve edebiyata da geçeceğiz arkadaşlar. Ama bunun dışında istediğiniz orijinal kamplar varsa bakın ben fikirleri açığım. Çünkü benim geçen sene başlattığım siz istediğiniz ben çektim köşem vardı arkadaşlar. Bu köşeye bence iki bin yirmi üç tayfayı da dahil edelim. Lütfen böyle orijinal, güzel, sizi geliştirebilecek, sizin faydanıza olabilecek kamp fikirleriniz varsa aşağıya yazın. Ben de hemen notlarıma alayım. O zaman bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.